Selam, yine ben. Tabii 3 ay sonra yine ben. Şöyle bir şey var. Sürekli bunu bahane ettiğimi düşünecek olabilirsiniz. Çok parlıyorum. Çok parlıyorum. Biraz ha, tamam. Çok parlıyordum. Çok rahatsız etmiştim beni. Şöyle bir şey var ki ben üniversite sınavına hazırlanıyordum bildiğiniz üzere ve sanırım yaklaşık 3 aydır falan hiç video yapmamışım. Çünkü son zamanlarım çok hareketli geçti. Ablamın düğünü vardı, sınav zamanı vardı, daha fazla derslere konsantre olmam gerekiyordu. Artık hayatımı bir düzene koymam gerekiyordu. Ve hala koyamadım çünkü biraz rahatsızlandım. 2-3 gün yattım falan filan, her neyse, ama yine tekrardan buradayım. İlk haber olarak şunu söyleyeceğim size. Instagram sayfamı açtım. Şuraya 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 bir yere koyarım. Instagram sayfamı açtım. Kendi sayfamı da Bookstagram sayfasını da koyarım. Şu anlık herhangi bir post şeyim yok ama genel olarak hikaye yapmaya çalışıyorum. Çünkü 2 tane yeni kitap sipariş ettim. O iki kitaptan biri bitti. İkincisi de bitmek üzere. Hatta yarıladım falan. Onu çok hemen bitiresim yok. Bunu hemen bitirdim çünkü kitabı açıkçası çok fazla şey yapamadım. Neyse, kitaba sonra geleceğiz. İlk başta bu videoyla yine kiminle geldim? Tabii ki de Cemal Latifoğlu'yla. <laughs> Şöyle bir şey oldu. Biz aslında bir toplantı yaptık. İzmarit'in ikinci kitabı hakkında, yani şu an düz yazıya aktarılan kitabı hakkında bir toplantı yaptık. Cemal Latifoğlu ya bir toplanalım, sizin düşüncelerinizi merak ediyorum dedi. Ben de bu toplantıya aslında Cemal Latifoğlu ile konuştum. Şuraya da konuşmayı falan koyarım istediğim kısmı. Dedim ki ben de katılmak istiyorum ve bunu ekran kaydına alacağım. Bir YouTube videosu olsun. Olmadı. <laughs> Maalesef. <laughs> Çünkü neden? Ben ekran kaydı alır. Aslında önceden kontrollerini yapacaktım yayına girmeden önce ama çok fazla hasta olduğum için, hatta yattığım yerden kalkıp öyle yayına girdiğim için herhangi bir kontrol yapmayı unuttum. Daha doğrusu yapamadım. Şöyle oldu. Ben direktmen ekran kaydını başlattım. Aslında ses kaydını da açmıştım. Ama ses kaydetmemiş. Ama yine de çok güzel insanlarla tanıştım. Ve bunun bir daha olacağını umuyorum. İyi ki olur ve sizin artık o ortamı sizinle bir daha paylaşmak isterim. Aslında tam anlamıyla paylaşmak isterim. Çok güzel insanlarla tanıştım. Telegram grubumuz var. Orada arada bir yine de konuşmaya çalışıyorum. Ne çok asosyal bir insan ne de çok sosyal bir insanım ama nedense bu grup işlerine pek şey değilim. Odaklanamıyorum. Şöyle, yayın aslında güzel. İlk başta Zoom'dan yapmaya çalıştık ama Zoom'da Cemal Latifoğlu'nun internetinde biraz sıkıntı olduğu için Zoom üzerinden olmadı. Bu ilk başta Zoom'da 25-30 kişi falandık ama canlı tam olarak sayıya bakmadım. Videodan kesip belki koyabilirim şuraya. Ama Yine de kalabalıktık. Çok fazla kişinin fikri söylendi ama şöyle bir şey oldu. Ben yine çok fazla odaklanamadım. Ne yaptım? Ekran kaydını aldım. Kendim konuştuktan sonra telefonu bir yere bıraktım. Biraz dinlenmem gerekiyordu. Dinlendim, sonra şans eseri Cemal Latifoğlu son kişiyi aldı. Onlarla sohbetlerini dinledim. Keşke dinlediklerimi size de dinletebilseydim ama maalesef ses kaydı almayı unutmuşum. Ama bir dahakine umarım kendimi toparlamış bir şekilde girerim yayına. Yayın olursa ve olacağını da düşünüyorum. Çünkü İzmarit'in benim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuzdur. Ya İzmarit benim için ilk. Kanalımda bir ilk. Çünkü çoğu Bookstagram sayfalarına baktığımda ya da Booktuber sayfalarına baktığımda Wattpad hakkında çok fazla bir şey söylenmezken ben Wattpad'den böyle en güzellerini, en sevdiklerimi ayırt etmeye çalıştım. Aslında uzun zamandır Wattpad'den de okumuyorum. Şöyle de bir şey oldu, anlamadım. Yani kitap okuma hevesim eskisi kadar yok. Bunun hakkında da bir şey bulmuştum. Onu araştırıp onun hakkında da bir video yapmayı düşünüyorum. Ama sonra ne oldu? Instagram'da çok fazla gezinirken gezinirken iki tane kitap çok fazla gözüme çarptı. Biri her zamanki okuduğum yazarlardan biri. Diğerini de ilk defa okudum. Ama birini okumaya devam ediyorum. Diğerini aldığım gün yaklaşık 4-5 saatte falan bitirdim. Yani hemen biten bir kitaptı. Bu arada tripodum kırıldı. <laughs> Tripodum da kırıldı. O yüzden şu an bunu ve telefon ve camın önüne koydum. Güzel ışık vursun diye. Odamda da değilim şu an aslında. Her neyse. Kitapla geleyim ben şimdi size. Kitabı da göstereyim. Çemberin Altında Gamze Aydeniz. Aslında kitabı çok çok sevdiğim söylenemez. Şöyle, kitabın konusunu sevdim. Yani kitabın konusunda bir farklılık var. Çoğu şu zamana kadar okuduğum çoğu kitaptaki farklılıklardan var. Ama nedense edebiyat kısmı beni çok fazla kendine çekmedi. Sanki ilk defa kitap, aslında bu Gamze Aydeniz'in 3. kitabıymış ama nedense bana sanki ilk defa kitap yazılıyormuş gibi geldi. Aslında kitapta çok fazla emek var, çok fazla düşünülmüş kısım var. Benim hoşuma gitti ama yani ikincisini okur muyum bilmiyorum. Yani emin olamıyorum. Çünkü beklediğim kadar şey değildi. Yazı boyutları, yazının puntoları fazlasıyla büyük. Çok fazla bakmayın. Spoiler vermiş gibi olmayayım. Yazı puntoları çok büyük. Aslında bunun şu anki okuduğum ikinci kitabın boyutlarında olsaydı 100 sayfa, yani 100 sayfa, 150 sayfa falan yapardı belki. Kitap zaten 315 sayfa falan. Ama kitabın konusu gerçekten çok hoşuma gitti.
Hera diye bir kızımız var. Ana karakter, ana kızımız. İlk başlarda doktordan bahsediyor. Doktordan neden bahsettiği hakkında hiçbir fikrim yok. Ama benim aklımda şöyle bir şey var. İkinci kitapta bu kitaptakileri daha fazla açacağını düşünüyorum. Hera doktordan kaçıyor ama neden kaçtığı hakkında, doktoru onun zamanında neler yaptığı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Yani kitapta başta hiç böyle bir şey verilmiyor. Sonra Hera bir arkadaşı Gizem yardımıyla, Gizem aracılığıyla daha doğrusu bir maça gidiyor ve bu maçta Çağlar Ataman'la karşılaşıyor ve Çağlar Ataman hakkında bir görü görüyor. Yani geleceğini görüyor ve bu onun çok fazla hoşuna gitmiyor ve ona yardımcı olmak istiyor. Çünkü geçmişte yaptığı hatalar varmış ama biz bu hataları, geçmişte gücünü nelere kullandığı hakkında herhangi bir fikrimiz yok. Çünkü ilk kitapta bize bunun hakkında pek bir şey söylenmiyor. Ama ne oluyor? İpucu olarak biraz biraz bahsediyor. Doktordan bahsediyor, ailesinden bahsediyor, ailesinin yanından neden ayrıldığı hakkında bahsediyor. Ama kitapta fazlasıyla bilinmezlik var. Bu çok çok canımı sıktı. Mesela ilk başta doktordan başlayabilirdi. Ondan sonra herhangi bir konuya atlayabilirdi. Ama doktor kısmı mesela benim aklımda çok sıkıntılı kaldı. Doktor Hera'yı arıyor ama Hera ondan neden kaçıyor hiçbir fikrimiz yok. Tek bildiğim gücünü kötüye kullandığından dolayı. Ama kitabı aslında konusu güzel. Ama dediğim gibi edebiyat kısmı beni kendine çekmedi. Kitap akıcı bir şekilde ilerliyor. Ama zaman zarfları sürekli sıklıkla kullanılıyor. Ne bileyim, akıcı aslında. Aslında çok fazla akıcı ama zaman zarfları çok fazla kullanıldığı için akıcı. Tek bir konu var. Tek bir konu üzerinden ilerliyor ama nedense dediğim gibi doktor da tek kesin bir şey söylemiyor. Gizem hakkında kitapta kesin bir şey söylemiyor. Çağlar Ataman hakkında kesin bir şey söylemiyor. Ve ben şöyle düşünüyorum. Bu kesinliklerin hepsini toplayıp ikinci kitapta yaptı. Yani ben öyle düşünüyorum. İkinci kitabını okumadım. İkinci kitabını sipariş etmedim. Çünkü iki kitabı da belki beğenmezsem yazık olmasın. Yani ikinci kitabı belki okumak istemem diye iki tane farklı kitap sipariş ettim. Hatta Bookstagram'da koydum videoyu, hangi kitapları sipariş ettiğimi. Öne çıkanlara kaydetmiştim büyük ihtimalle. Her neyse ama yine de okunur yani, güzel bir kitap. Yani kitaplığımda durmasını isteyeceğim kitaplardan biri. Çünkü kitapta ne kadar emek olduğunu fark edebiliyorsunuz. Yani Gamze Aydeniz'i takip etmeye başladığımda zaten bu kitap çok fazla gözüme çarptı. Takip ettiğim Instagram sayfalarında kitap çok fazla gözüme çarptı. Ama yine de okunur mu? Okunur. Ama 10 üzerinden kaç verecek olursam 6 veririm. Yani çok fazla beni içine çekmedi açıkçası. Ama yine de okunur mu? Okunur. Kitap rafınızda bulunsun ister misiniz? Tabii ki bulunsun istersiniz.
Benden bu kadar. Şimdilik bu kadar. İkinci bir videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama bir ay. <laughs> En geç bir ay değil, en geç bir hafta sonra atmaya çalışacağım. Çünkü aslında halihazırda okuduğum bir kitap var. Onun yorumunda yapmak istiyorum ama kitabı unuttum. Bir 2-3 ay önce okuduğum için kitabı unuttum. Ama güzel bir kitap. Onu da yorumlamak istiyorum. Araya Wattpad de sıkıştırmak istiyorum. Bilmiyorum. Hatta belki bunların ön gösterimlerini YouTube'da YouTube demişim. Zaten YouTube'da paylaşacağım. Instagram'da paylaşabilirim. Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Okuyun. Yani okumaktan zarar gelmez. Biz sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Eğer okuduysanız yorumlara da yazabilirsiniz. Yani şurada şöyle düşünüyorsun, burada böyle düşünüyorsun diye. Ama bence çok çok heveslenerek almayın alacaksanız da. Yani benim çok fazla işime sinmedi. Ama mesela hangi yaş grubuna şey yapıyor derseniz 15-16 yaş falan. Yani ilk başta böyle kitap okuyacaksanız alın ve direktmen okuyun. Yani bu kitap sizi bu kitap okuma serüveninize başlamanıza bir yardımcı olabilir. Çünkü ya bilmiyorum, kitap bana basit geldi. Ama okunabilir bir kitap mı? Tabii ki de okunabilir bir kitap. İkincisini aslında okumayı istiyorum çünkü sonunda büyük bir merakla bıraktı beni. Yani çünkü Hera çok fazla görü gördü ve bunların hangisi olduğu hakkında yine bir fikrimiz yok. Orayı da kesintili bırakmış. <laughs> Bilmiyorum ya. Artık şu seri kitap yapmaktan vazgeçin lütfen ya. Sevdiğim kitapların serisi oldu mu çıldırıyorum. Bilmiyorum. Her neyse. Yine tekrardan görüşürüz diyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.